Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Eğer sizin de uygun fiyatlı ve kaliteli bir vidalama setine ihtiyacınız varsa Ryobi'nin OnePlus serisine bakabilirsiniz. Bu set combo kit arkadaşlar, internet üzerinden satın aldım. Setin içerisinde 2 adet makine, 2 adet akü ve şarj aleti geliyor ve şık bir çanta tasarlamışlar. Şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar, OnePlus serisinin aküleriyle Ryobi'nin birçok cihazını çalıştırmanız mümkün. Bu 18 voltluk 2 amper akünün ön kısmında seviyesini gösteren led ışıklara sahip bir tane darbeli vidalama yolluyorlar arkadaşlar. Paketin içerisinde bir adet normal matkap yolluyorlar akülü. Şu şekilde aküyü taktığımız zaman ön kısmında çalışma ledi var. 13 milimetrelik metal mandrene sahip, 22 ayarlı ve artı bir de delme olmak üzere 23 devirli ayar kısmına sahip. Üzerinde 2 adet hız vitesi var arkadaşlar. Bunlar Ryobi'nin brushless motor teknolojisine sahip ürünleri. Kömürlü motor değil. Fiyatına oranla çok kaliteli ürünler tasarlamışlar arkadaşlar. Yaylı mandreni var. Şarj aleti 2 amper değerinde bir adaptöre ve LED ikaz ışıklı güzel bir batarya standına sahip. Bununla 40 dakika, 45 dakika gibi bir sürede akülerimi şarj edebiliyorum. Ayrıca ilerleyen günlerde Ryobi'nin başka ürünler satın alırsam bu bataryalarla onları da kullanabileceğim. Fiyatına göre gayet kaliteli ürünler tasarlamışlar. Ryobi Milwaukee'nin yan ürünü arkadaşlar. Bence bakmanızı tavsiye ediyorum. Eğer kullanan arkadaşlarımız varsa yorumlarda bahsederlerse tecrübelerinden biz de yararlanırız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine bambaşka ürünlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.